Af çıkacak mı ve erken emeklilik konusu bence emek, erken emeklilik konusu da pozitif yönde gelişecek. Af da çıkacak, genel af da çıkabilir. Afla ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeleri önümüzdeki süreçte astrolojik olarak bekliyorum. Astroloji öngörüm. Af da çıkacak, erken emeklilik olayı da pozitif yönde sonuçlanacak. E, emeklilikle ilgili bazı şeyler bekleyen insanlar mutlu olacaklar, rahat edecekler, pozitif ve olumlu yönde gelişmeler olacak. Afla ilgili de hem vergi affı hem hapishanelerle ilgili af hem genel af özellikle çıkacak ve bunlarla ilgili de çok pozitif çok olumlu yönde gelişmelerin önümüzdeki süreçte olacağını hep beraber göreceğiz. Zaten 2025'in Haziran ile 2026 Haziran arasında Türk halkının çok mutlu olacağını, Türkiye'de yaşayan insanların çok mutlu olacağını ve Türkiye'nin çok mutlu olacağını astrolojik olarak görünüyor. 2026 Haziran ile 2027 Haziran arasında da Türkiye'nin ekonomik olarak, parası olarak, maddi olarak inanılmaz pozitif ve olumlu bir noktaya doğru gideceği astrolojik olarak görünüyor. Hep beraber göreceğiz. Güzel arkadaşlar ve şifalarla olsun.